Evet dostlar, şimdi e, Tekirdağ Çorlu'dayız. Çorlu'da muhteşem bir bahçe daha kuruyoruz Allah nasip ederse. Şu anda e, şu ikili genç arkadaşlar Aleks Bey ve Emre Bey buranın patronları, buranın girişimcileri.
Merhaba.
Mehmet Bey de e, buranın sorumlusu, müdürü ve burayı e, ihya edecek arkadaşımız inşallah.
Sorumlusu.
Şimdi Aleks Bey, burada e, ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Şöyle maskemi takayım, size yaklaşayım. Siz maskenizi çıkartın isterseniz.
Tabii.
Ben taktım.
Ahmet Bey, eee, biliyorsunuz zaten süreci siz takip ettiniz, bize yardım ettiniz.
Ama iz, izleyicilerimiz bilmiyor. O yüzden biraz anlatırsanız.
Tabii, tabii, tabii. Yani üç aylık bir maratonun yavaştan sonuna geliyoruz. İnşallah bir dahaki aya dikimimizi yapacağız. Eee, uzun bir bahçemizi hazırlama e, dönemi geçirdik.
Evet.
İşte patlatmasından, e, çitlerinden, solar sistemin hazırlanmasından, sulama sisteminin kurulmasından, e, gübrelenmesinden gerçekten uzun, yorucu ama bir o kadar da zevkli bir süreç geçirdik.
Şimdi Aleks Bey, ne, neden, nereden esti bu ceviz işi? Nereden başladınız yani?
Ya her zaman hani aklımızda vardır ya böyle e, şirket ortamında çalışan insanların artık bir doğaya kaçsak zamanı geldi mi diye düşünüyorduk. Tabii bu e, Covid durumundan dolayı da bir gün arkadaşım Emre ile biz çok uzun seneler dostuz. Konuşuyorduk ne yapsak ne etsek, öyle bir esprili hadi şu işe girsek mi yapsak mı diye düşünürken bugün gördüğünüz üzere güzel bir bahçenin kurulumunu e, ben tekstille uğraşıyorum.
Evet. Ne iş yapıyorduk? Ee, uluslararası tekstil işi yapıyorsunuz.
Uluslararası aynen, aynen. Hem konfeksiyon hem kumaş, e, denim kumaş üzerine.
Evet. Şimdi burada e, güzel bir ortaklık görüyoruz aynı zamanda.
Evet.
E, arazi Emre Beylerin.
Evet.
Evet.
E, Aleks Bey de e, yatırım yapıyor. Beraber ortak güzel bir şey yapıyorlar Allah nasip ederse.
Uzun seneler sürecek.
Ve e, çok mükemmeliyetçi bir e, tip ikisi de.
Sağ olun.
E, şimdi bu bahçedeki bütün çukurlar, şu işaretlemelerin hepsi haritayla yapıldı, haritacılarla yapıldı. Ve o çukurların her birisi en az bir buçuk iki metre derinliğinde kazıldı.
Evet.
Leonardit on sekiz kırk altı ve hayvan gübresiyle, yanmış küçükbaş hayvan gübresiyle yüzey toprağı karıştırılıp tekrar e, çukurlar dolduruldu. Ve şu anda da görüyorsunuz e, çökmeler de olmuş. Aşağı yukarı e, bir on beş yirmi gün sonra buranın fidan dikimlerini de yapacağız inşallah. Tabii bu çukurların kazılması, bu işleri tamamen e, Mehmet kardeşimiz yaptı. Mehmet Bey, ne diyorsunuz? Burada ceviz nasıl olacak?
Çok güzel olacak. Bu çalışmaya inanıyorum.
İnanıyorsunuz değil mi?
Çok güzel olacak.
Bu köyde e, bu Türk Gücü'ydü değil mi bu köyün adı?
Evet, evet.
Türk Gücü köyünde bu şekilde bir bahçe kuran var mı? Böyle uğraşan oldu mu hiç?
Bu ilk olacak.
Bu ilk olacak değil mi?
Evet.
Örnek örnek olacak inşallah.
İlk ve çok güzel olacak. İnşallah.
Şimdi evet, bu sana bağlı.
Güzel bir orman olacak.
Yani biz sadece ne, ne yapacağını söyleyeceğiz.
Elimizden geldiği kadar yapacağız.
Sen iyi yaparsan iyi olacak. Yani şurada onların parası, benim tecrübem, bunların hepsi sen eğer doğru iş yapmazsan hepsi boşa gidecek.
Evet.
Yani biz ne kadar anlatırsak anlatalım, onlar ne kadar para verirse versin, top sende.
Elimiz,
Yani sen iyi yaparsan iyi olacak, sen kötü yaparsan kötü olacak.
elimizden en iyi geleni yapacağız.
Onun dışında ama tabii bana diyecekler ki Ahmet Bey sen iyi taktik verememişsin ondan olmuş. Onlara diyecekler para harcamamışsın ondan. Hiç demeyecekler ki Mehmet yüzünden oldu.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Aman ha bak hepimiz sana bağlıyız.
<laughs>
Şimdi e, burada iki yüz metre kadar bir kuyu vurduk.
Her şey güzel olacak.
altmış yetmiş metreden e, suyumuz çıktı. Sınırsız bir e, su limitimiz var. Yani yirmi dört saat aksa yirmi dört saat akacak suyumuz var. Ve burayı bir havuz yaptık. Her ihtimale karşı yine stok olsun diye. E, suyumuzu burada biriktiriyoruz. Suyumuzu burada biriktiriyoruz. Oradan şu anda şu gördüğünüz inşaat alanına e, motor dairesi yapılacak. Sulama pompa dairesi yapılacak. Orada gübreler, ilaçlar hepsi e, orada olacak. Oradan e, şey yapacağız. E, bütün arazinin e, sulamasını, gübrelemesini yapacağız. Solar sistemle yapıldı. Buradaki e, elektrik yoktu bahçede ve maliyetler yüksek olduğu için elektrik maliyetleri solar sistem e, harcandı.
Bir de Ahmet Bey, bunu da eklemek isterim. Sözünüzü bölüyorum.
Evet.
Çevreye de duyarlı olmak istiyoruz. Hani biz, evet,
Çevreye duyarlı olmak istiyorsunuz.
Temiz enerji.
biz bu işi yapıyorsak e, temiz enerjiyle yapmayı e, daha doğru bulduk.
Evet.
Hani elimizden geldiğince de bu yönde.
Solar sistemi biraz da onun için tercih ettiniz değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Çünkü burada e, paradan hiç kaçınmadılar. Yani istediğimizin iki katı masrafları yaparak e, bahçeyi e, en mükemmel ne olacaksa onun yapılması istendi. Solar sisteme ne kadar harcadınız?
E, yüz otuz beş bin lira harcadık.
yüz otuz beş bin lira harcadınız ve e, kaç kavalık bir e, elektrik alabiliyorsunuz buradan?
Evet. Demir işçiliği de dahil buna. E, otuz üç otuz dört K W'lık bir elektrik.
otuz dört kava. Şu anda ihtiyacınızdan da fazlasını almış oluyorsunuz aşağı yukarı.
Evet. Ya şöyle, e, kış aylarında özellikle bu solar enerjide bir e, randıman düşüşü oluyor. O nedenle e, tam tamı tamına bizim ihtiyacımızı karşılıyor diyebiliriz.
Evet.
Yani aynen öyle.
Ama kış aylarında kullanmayacağız zaten. Yani o yüzden yaz aylarında şu anda şeyler, evet.
Sonbahar diyelim mesela. Yine orada da bir düşüyor. Ya da baharın ilk zamanlarında, ilkbaharda.
Tamam, hava bulutlu olduğu zamanlarda falan diyeceksiniz.
Aynen. Aynen. O yüzden bir tık daha yukarıda tuttuk.
Evet. Evet.
Ee, ama şimdilik ilk etapta e, bizim ihtiyacımızı karşılayacak. İleriki senelerde aynı anda hem su basarken hem de sulama yapmamız gerekirse diye bir ikinci ufak e, solar sistem projemiz daha var. Hani burada kurduğumuzun herhalde yarısı kadar sulama sistemimizi çalıştırmak için bir ikinci plan yapacağız.
Emre Bey, siz sizi biraz dinleyelim. Yani siz ne diyorsunuz bu konuda?
Aleks Bey her şeyi özetledi. Güzel anlattı. Yani umutluyuz. Güzel çalıştık. Çok emek verdik kısa sürede.
Evet.
Karşılığını alacağız inşallah.
Yani iş, işin doğrusu ben bir ay önce gittim en son buradan. Bir ayda bu kadar işi başaracağınıza ben inanmıyordum ama hakikaten mükemmel bir şey olmuş.
Evet, yorucu oldu ama değdi.
Teşekkürler.
Bu arada Emre Bey'in babası da var. Onun da hakkını inkar etmemek lazım.
Tabii o Orhan amca.
Orhan amca e, burada başlarında duruyor. Her gün gelip <laughs> gidiyor. Şu anda gitmişti. E, İnşallah dikim sırasında onunla da sohbet ederiz.
Şu an paydos.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burayı inşallah bir sene sonra tekrar yine buradan çekimler yapacağız. Burası da yine örnek bir e, bahçe olacak Allah nasip ederse. Toprağımız e, organik madde açısından çok zayıf. Yani birin altında, hatta e, sıfır beşlerde, sıfır dörtlerde, yüzde sıfır dörtlerde. Organik maddeyi artırmak için sürekli leonardit ve hayvan gübresine e, ağırlık vereceğiz. Ondan sonra yeşil gübreleme burada da yapmayı planlıyoruz. Yeşil gübreleme yapacağız. Kısmen ara tarımda düşünüyoruz. Bunların hepsini beraberce paylaşacağız inşallah. Evet, bir başka bahçede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.